Elinizde bir Garanti Bankası Dragon Bonus Business kart var. İsmi çok havalı değil mi? Peki bu ejderha kartın gücünü biliyor musunuz? Bu sadece Türkiye'de geçerli bir bonus kart değil. Bu kartın asıl hedefi Uzak Doğu. Özellikle de Çin. Gelin bu kartın nerelerde geçtiğine bir bakalım. Öncelikle Türkiye'den başlayalım. Bu kart Türkiye'de 500 binden fazla Garanti BBVA üye işyerinin tamamında geçerli. Yani standart bir bonus karttan farksız. Her yerde bonus kazanabilir, harcayabilirsiniz. Buraya kadar tamam. Ama bu kartın asıl olayı adındaki Dragon yani ejderhadan geliyor. Bu kart Çin ve Uzak Doğu pazarında geçen ilk Türk ticari kredi kartı olma özelliğine sahip. Peki bu nasıl oluyor? Kartınızın üzerine dikkatle bakın. Orada Visa ve Mastercard logosu yerine muhtemelen bir UnionPay logosu göreceksiniz. UnionPay, Çin'in ve Uzak Doğu'nun en yaygın ödeme sistemi ağıdır. İşte bu logo sizin Uzak Doğu'daki anahtarınız. Çin'e, Japonya'ya, Güney Kore'ye veya UnionPay logosunun geçerli olduğu herhangi bir ülkeye iş veya seyahat için gittiğinizde bu kartı tıpkı Türkiye'deymiş gibi kullanabilirsiniz. O ülkelerdeki UnionPay logosu olan her dükkanda, restoranda, otelde bu kart geçerlidir. Eğer işiniz gereği sık sık Uzak Doğu'ya, özellikle Çin'e seyahat ediyorsanız bu kart sizin için gerçekten biçilmiş kaftan. Hem Türkiye'deki bonus ağından faydalanıyorsunuz hem de Uzak Doğu'da Visa veya Mastercard geçmeyen yerlerde bile UnionPay güvencesiyle harcama yapabiliyorsunuz. Kartınızın bu çift yönlü gücünü mutlaka kullanın.